Ay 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 arkadaşlar, geliyor gelmekle olan on üç Nisan iki bin yirmi beş yılında Terazi burcunda dolunay gerçekleşecek. Hem de yirmi üç derecede evinizde sizi etkileyecek. Peki bu dolunay hangi burçları etkileyecek en yakından? Hemen sayıyorum. Aslan, Yay, İkizler, Kova ve Terazi burcu olanlardakini çok yakından hissettirecek. Aman Allah'ım, kıyametler kopacak, gerçekler yüzüstüne çıkacak, karmaşalar, tartışmalar. Yani sizi evet on üç Nisan'a doğru, hani üç gün önce üç gün sonrası diyelim. on üç Nisan'da Terazi burcunda gerçekleşecek olan dolunay sizleri ağır bir şekilde hissettirecek, etkileyecek, etkisi altına alacak. Özellikle yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş derecede e, evin. Özellikle adalet en ön safhada olacak arkadaşlar. Adalet dediğimizde şimdiye kadar sizlere yapılmış olan haksızlıklar veya sizin yapmış olduğunuz haksızlıklar. Şimdi burada etme bulma adaleti var. Yani Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu dolunay haksızlık yapan ve haksızlığa uğrayanlar nihayet hak ve adalet yerini bulacak. Umarım siz en iyi safta olanısınızdır. Umarım siz iyi tarafta olanısınızdır. Çünkü eğer karşı taraftaki kötü saftaysanız maalesef ettiğinizi bulacaksınız. Ama haksızlığa uğradıysanız hak ve adalet yerini bulacak ve muvaffakatlanacaksınızdır arkadaşlar. Evet. Ama bir dakika, bir dakika. on üç Nisan Terazi burcunda gerçekleşecek olan dolunayda aynı zamanda kendimize yapmış olduğumuz haksızlıklar, kendimize yapmış olduğumuz adaletsizlik son bulacak arkadaşlar. Artık gözümüz açılacak ve diyeceğiz ki <sighs> finish, game over. Yani bütün gerçeklikleri çıplak gözümüzle göreceğiz arkadaşlar. Evet, aynen tam şu şekilde. Dınınının. Ee, ve diyeceğiz ki artık buna bir son, artık buna bir dur diyeceğiz ve kendimize bir daha haksızlık yapmayacağız. Başkalarına da yapmayacağız. Çünkü hak ve adalet on üç Nisan'da yerini bulacak. Yaptıysan da, yapıldıysan da. Olay bu.
on üç Nisan'daki gerçekleşecek olan bu terazi burcunda aslanlar, yaylar, ikizler, kovalar ve teraziler artık bazı şeylere hani yıllardır sustuğumuza, yıllardır tahammül ettiğimize artık böyle katiyen katlanamayacağız. Bak üç gün öncesi, üç gün sonrası. Tutulmadan üç gün öncesi, üç gün sonrası. Hani diyeceğiz ki yeter be, senin kahrını yıllardır çektim, çekmiyorum artık ya. Ya da yeter be, kendime bu kadar haksızlık yaptım, artık yapmayacağım kendime haksızlık. Yeter lan, yıllardır sustum, susmuyorum artık. Yeter be, yıllardır sana göz yumdum, artık yummuyorum. Bu olacak. Tamam mı? Bu olacak yani ve hani artık yıllardır irite olduğup da hani sustuğumuz, gidiyorum. Gidiyorum yalan da olsa, gidiyorum başka kollara, gidiyorum sen de. Yani kimse kimseyi e, çekmek zorunda değil. Ama e, çıkar için birbirini alttan alanlar, e, çıkar için göz yumanlar e, anlayacak ki boş ve e, bu yüzden dolayı bu dolunayda astroloji diyor ki artık yalancı olma, yalan olma, artık yani buna sen mecbur değilsin. Özüne dön, kendine gel, sirkelen ve sinirlerimiz tavan olabilir bu süreçte. Ondan sonra e, alıp başını uzaklara gidenler de olabilir. Ondan sonra yeter lan yetti gari diyenler de olabilir. Ondan sonra sen de paran da pulun da senin olsun falan da diye olabilir. Yani bu gerek evlilikte gerek iş yerinde. Hani şu da olabilir. Senin de paranın da işinin de gücünün de amına koyayım diyebilirsiniz mesela. <laughs> Bip. Biraz gerçeklerle yüzleşeceğiniz bir dönem olacak ve biraz gerçekleri çıplak gözle göreceğiniz bir dolunay olacak. Ve ben ne yapıyorum ya? Bu mu yani? Benim hayatım bu mu? Yalandan dolandan ibaret mi diyeceksiniz. Kendinizi sorgulayacaksınız. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Kendinizi e, yani böyle e, e, haksızlığa mağdur kaldığınızı, nasıl mağdur kaldığınızı, neyle oyalandığınızı, nasıl kandırıldığınızı, yani çıplak gözüyle yani gerçekler ortaya çıkacak ve siz diyorsunuz ki gerçekten artık yeter, ben bunu daha kendime yaşatmayacağım. Yani anlatabiliyor muyum? Yani böyle e, sinirlerin biraz hay yukarıda olduğu bu dönemde bu burçlara dokunmayın arkadaşlar. Çünkü bu burçlar patlamalar geçirecek. Geçirsinler bakalım.
Hatta ve hatta yani kendinizle yüzleşmek size öyle bir iyi gelecek, öyle bir iyi gelecek ki. Yani e, önünüzü göreceksiniz veya kendinize yeni bir yön çizeceksiniz ve yeni yol alacaksınız ve o yolda ilerleyeceksiniz. Yani bu süreçte ayrılmalar olabilir bu burçlarda. Ondan sonra hani şey diyebilirsiniz ya kusura bakma beş yıldır birlikteyiz ama yani olmuyor ya da yirmi yıldır hani çocuklar için senin kahrını çektim ama olmuyor ya da ne bileyim ben hani anlatabiliyor muyum? Hani e, yol ayrımına düşebilirsiniz. Ondan sonra gerek ilişkinizde veya gerek işinizle alakalı olsun. Anlatabiliyor muyum? Yani e, e, bu süreçte kendinize yeni bir e, çizgi, hayat çizgisi çizeceksiniz. Yeni bir yol çizeceksiniz. Ve o yolda besmele ile başlayın ve belki aranızda yıllardır ayrılmak isteyenler vardır ama ayrılamıyordur. Hani kendini eksik hissettiğinde veya cesaret edemediğinden dolayı veya işte kendine güvenemediğinden veya işte nereye giderim, ne yaparım diye düşündüğünden veya işte param yok, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye bu şekilde düşünenler, aslanlar, yaylar, ikizler, kovalar, teraziler. Artık düşünmeyeceksiniz. Yani bir şey için birilerini alttan almak zorunda değilsiniz. Bunu anlayacaksınız ve cesaretinizi toplayıp çok büyük bir adım atacaksınız aslında. Ve bu adım size iyi gelecek. Çünkü bu atmış olduğunuz adımda kendinizi tercih ederseniz ruhaniyetle terbiye, terbiyeleneceksiniz ve şifalanacaksınız. O yüzden hani korkmayın, korkmayın, korkmayın. Ne olursa olsun korkmayın. Diyeceğim bu. Yani biraz kendinizi sevin ve kendinizi düşünün. Okey?